Biz Batman Belediyesi şoförleri olarak kendimizi siz vatandaşlarımıza hizmet vermeye adadık. Bizler sizlerle varız. Bizim için sizin güvenliğiniz, sağlığınız öncelikli işimizdir. Biz bunları yaparken direksiyonda kendimizi daha rahat, daha rahat, rahat hissetmek istiyoruz. Çünkü günde en az dokuz yüz bin vatandaşla e, çalışırken muhatap oluyoruz. E, biz e, vatandaşlarımızdan şunu rica ediyoruz. Biz direksiyonda bu hizmeti verirken bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Her gün şiddete veya sözlü tacize direksiyon başında uğramak istemiyoruz. E, Batman bu toplu taşıma hizmetini bizim görüşümüzce fazlasıyla hak ediyor ve öyle de düşünüyoruz. Bizler de bunu sürdürmek için elimizden gelen tüm gayreti yapmaya çalışıyoruz. Gece, gündüz, hafta içi, hafta sonu, bayram, tatil demeden siz halkımıza hizmet etmek için buradayız. Lütfen biz de e, sizden bu desteği rica ediyoruz. Tüm Batman halkına selam ve sevgiler.